Yallah ya.
Yazık değil mi ya?
Biliyorsunuz e, biz batıda bir don olayı yaşadık. E, biz de Samandağ'ında birkaç kere yaşadık ama bu, bu sene don bizi teğet geçti. Biz oda olarak bütün çiftçilerimize ülke ekonomisinin e, katkı sağlamak adına karşı tarafta don olmuş, verim düşecek, biz burada bizi teğet geçti. Biz e, bütün çiftçilerimize mandalinasına iyi bakmasını, önümüzdeki süreçte fiyat edebileceğini ve ülke ekonomisine katkı sağlaması için çabalar gö- gösterdik. Ve gördüğünüz şu anda böyle hem rekolte anlamında hem kalite anlamında güzel bir mandalina oluşturduk. Ancak gelin görün ki şu anda e, hasat edilmesi ve satılması gereken mandalina şu anda çok fazla bir talep görmüyor. Makas çok açık. Yani şimdi bahçede dört lira, bahçede dört liraya e, mandalinayı üç liraya, dört liraya, iki liraya alanlar var. Ancak bu nakliyeyi bahane ederek, başka şeyleri bahane ederek marketlerde otuz liraya satılıyor.
Arkadaşlar bir beş dakika böyle duralım. Sadece her geçen yıl daha da zor duruma sokuyor. Üreticiler olarak her yıl aynı tabloyla karşılaşmak bize istiyor. Bir de kamulaştırmalardan dolayı doğan zararımız ayrı bir sorun. Mandalinadan doğan zararımız bir felaket ve perişanlığa sebep olmak isteyen kim var? Niyazi amca.
Biz e, diyoruz ki devlet mandalinayı paraya çevirmek zorundayız. Lütfen yetkililer el uzatsın. Belediyeler başarmak zorundayız. Arkadaşlar, siz bir senedir üretim planlaması diye bir şey söylemiyor.
Hepinizi kaldıraç hareketi adına saygıyla iki yıllık süreçten sonra yine çiftçimiz yalnız bırakıldı diyor. Bakın bu bir politika. Önce onun adını koymamız gerekir. Bu özellikle deprem bölgesindeki yaklaşımı gene yağma ve rant üzerine. Tarım arazi, arazilerimize el koyuyor. Dalında kaldı. Süreç daha da kötüye gitti aşikar. Burada açıkça sesleniyorum. Bizim bizim bizden başka kimsemiz yok.